Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkı bildiğiniz gibi son zamanlar dillere destan olmuş. Ve arkadaşlar, bundan önceki videomda sizlerle paylaşmıştım. Sosyal medyada ünlü bir sayfa onların aşkları için konuşmuşlar ve bunu sizlerle ben de paylaştım. Şimdi gördüğünüz gibi Gökberk Demirci ile olan fotoğrafını paylaşmış. Gökberk sen bizim her şeyimizsin diye bir de yorum yazmışlar. Gökberk Demirci bu paylaşımı çok beğenmiş ve kendi sosyal medya hesabından paylaşmış arkadaşlar. Bu ise fanlarını çok mutlu etmiş. Bildiğiniz gibi son zamanlar ünlüler arasında geçirilen ankette Gökberk Demirci ve Özge Yağız birinci olmuşlar. Bunu da sizlerle ben paylaşmıştım. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.